Değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün Nevruz Bayramı. Nevruz Bayramınız kutlu olsun. Nevruz kelime manasıyla Farsça bir kelime ve nev yeni, Rus, Ros, gün demek. Nevruz yeni gün manasına geliyor. Yani yeni bir mevsim, yeni bir hayat, yeni bir gün. Nevruz çok geniş bir coğrafyada kutlanıyor. Bir ucu ta şeyden başlıyor, Sibirya'dan başlıyor. Orta Asya'nın tamamını neredeyse alıyor. Oradan Anadolu'ya geçiyor. Oradan Balkanlara kadar geniş bir coğrafyada kutlanıyor. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül tarihleri ekinoks tarihleridir. Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlar. yirmi bir Mart'ta yine aynı şekilde Güney Yarımküre'de sonbahar başlar. yirmi bir Mart itibariyle Kuzey Yarımküre'de havalar ısınmaya başlar. Çiçekler açmaya başlar. Ağaçlar yaprak vermeye başlar. Artık yavaş yavaş toprakla tohumu buluşturma zamanı, bahar geliyor yirmi bir Mart'ta. yirmi bir Mart Nevruz kutlamaları Türk Cumhuriyetlerinin tamamında kutlanıyor. Hem de bayram havasında kutlanıyor. Resmi tatil e, ilan ediliyor. Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan, e, yine Rusya Federasyonu içerisindeki Türk Cumhuriyetleri, buralarda da Nevruz kutlanıyor. Fars kökenli olan Kazak, e, Fars kökenli olan Tacikistan'da kutlanıyor. Yine aynı şekilde Afganistan'ın kuzeyindeki Türk kökenli olan Kırgızlar, Özbekler, Türkmenler, Hazaralar, buralar Nevruz'u kutluyor. Ee, İran Nevruz'u kutluyor, Farslılar. Ee, Kuzey Irak'taki e, Kürtler Nevruz'u kutluyor. Türkiye Nevruz'u kutluyor. Balkanlar Nevruz'u kutluyor. Nevruz artık kışın soğuğundan, çilesinden kurtulma bayramı, bahara kavuşma bayramı. Gerçi e, bu yıl Nevruz'umuz biraz üzgün geçti. Bir büyük bir felaket yaşadık, deprem yaşadık. İnşallah gelecek yıllarda e, böyle felaketler yaşamayız. Evet, ben de ateşin üzerinden e, atlayanlar arasında yerimi alayım. E, Nevruz kutlamaları arasında ülkemize bahar gelsin, coğrafyamıza bahar gelsin, güzellikler gelsin. Tüm ümidimiz bu. E, deprem yaralarını saralım. E, kardeşlik olsun, dostluk olsun. Hepinizin bu duygularla Nevruz Bayramı'nı tekrar kutluyorum. Yeni bir mevsim, ilkbahar mevsiminiz Kutlu olsun. Hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum dostlar.
Telefon ışığı.